Lazım. Haya ve hicap içerisinde hareket etmesi lazım. Hazreti Ayşe radıyallahu anh anamız dedi ki Allah Resulü aleyhisselatü vesselam, ya Ayşe, mahşer çok çetin, çok zor. İnsanlar çırılçıplak olacak. Hazreti Ayşe, Kur'an'ın tertemiz dediği kadın analarımızdan anamız dedi, ya Resulallah, insan utanmayacak mı? Nasıl çırılçıplak olur? Dedi, öyle çetin ki kimse kimseye bakamayacak. Öyle çetin ki alt dudak kulak memesi kadar insanlar tere düşecekler. O kız hiç kimsenin kimseye yardım etmediği günü düşünecek. O sapık insanların kendisine zarar verme ihtimallerini bilecek. Çünkü hesap nasıl fıtrat üzerinden çekildiği için insanlar utanıyor ya. Sen Allah'ın huzuruna gittiğinde utanacaksın. Orada ben ne kadar rezil hale gelmişim ya. Bugün bizim analarımızın, şeyhim, senin ananın, benim anamın, yani bizim analarım, belki ama sen de anan öyledir. Bizim analarımızın gece yatarken giymedikleri, giymekten hicap ettikleri, utandıkları kıyafetleri gençler sokaklarda giyiniyorlar. Utanma gitti çünkü.